Lan sen gel gel. Sen gel gel. Gel sen. Gel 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 gel. Ben bakıyorum, gel sen. Biraz sola gel. Sola gel. Sağa değil, sola gel biraz.
Dur abi, arka lastik var ya.
Sen bak sen ben bakıyorum, merak etme ya.
Arka lastik oraya vurmuş.
Yürü sen, yürü yürü yürü. Yürü. Sen şu oraya. Anlar görüşürüz. Hadi Allah'a emanet.
Dur abi.
Tam sağa git.
Buradan giriyor.
Ben bakıyorum, sen rahat ol. Ha, o tarafa giriyor lan, işim giriyor. Adam Allah işi biliyormuş. Gel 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 gel. Tam sağa. Hüseyin abi oraya baksana oraya. Hadi hadi serbest de.
Kurtarıyor mu?
Kurtarıyor kurtarıyor. Yürü. Allah yürü yürü. Yürü yürü yürü. Serbest. Serbest, Allah aşkına olsun. Hepiniz devam. Evet abi.
Bunlar da mı dönüyor?